Bir büyüğün sözünü söylemiştik. Diyor ki o büyük, Ramazan'da teravih namazlarında arkanızdan çocuk sesi gelmiyorsa o nesilden korkun diyor. Niye? O nesil sadece kendini düşündü. Kendinden sonrakileri düşünmedi. Çocuklar geleceğimiz değil mi? Teminatımız, gençler teminatımız. Öyle bir bilgi birikimiyle yükletmeliyiz ki biz nasıl bir miras aldıysak o mirası vermek zorundayız. Siyasete girmiyoruz belki ama ülkemize şu an yaşanan içerideki ve dışarıdaki düşmanları biliyoruz.
Evet.
15 ayın, Temmuz ayında darbeyi yaşadık. Şu anki süreçteki Doğu Akdeniz'deki olayları görüyoruz. İnanın biz uyanık olmazsak bırakın bizi bir kaşık suda susuz boğarlar.
Gafil avlanırız.
Kesinlikle gafil avlanırız. O yüzden eğitmemiz gerekiyor. Anlatmamız gerekiyor ki etki alanımız, söz dedik ya hani, bazen bir sözle bir insan dünyasını aydınlatırsınız. Bir cümleyle başka bir şey yaparsınız.
Farkında olmadan belki de.
Kesinlikle farkında olmadan bunu yapabilirsiniz yani.
Evet. Hocam, muhabbetten Muhammed oldu hasıl dedik.
Amin essetekna.
Muhabbet ne demektir hocam? Muhabbetle sevgi arasında ne fark var?
Muhabbet kelimesinin kökü hup'tur. Hup, sevgi demektir. Ama nasıl sevgi biliyor musunuz? Allah'tan gelen sevgi. Efendimiz'e hitabı nedir Allah'ın? Ya Habibim diyor. Ey sevgili diye hitap ediyor. Ey sevgilim. Biz şimdi maalesef o kelimenin içini o kadar çok boşalttık ki, tırnak içinde söylüyorum, şehevi duyguların tatmin edildiği duruma getirdik. Oysa hub Allah sevgisidir. Kara sevdaya denk gelen bir sevgidir bu. Ve karşılıksızdır. Biz Efendimiz'i görmeden seviyoruz değil mi? İlahide geçiyor ya, seni görmeden sevdik ya Resulallah diyoruz. Görmeden sevdik. Allah'ı görmeden inanıyoruz. İnanç bunu gerektiriyor çünkü. Gördükten sonra herkes inanır. Firavun son anda imana geldi. Niye? Mucizeyi gördü. Önemli olan Firavun'un ondan önce imana gelmesiydi. Ondan önce söze gelmesiydi. Hub, muhabbet o kadar çok önemlidir ki kişiler arasındaki sevgiyi ortaya koyuyor. Ama bunda karşılıksızdır. Annenin çocuğa olan muhabbetini düşünün. Anne çocuğundan ileride ben yaşlanacağım, sen bana bakacaksın, o yüzden ben sana şimdi bakayım der mi?
Böyle bir menfaat gütmez tabii.
Gütmez tabii ki. Allah'ın kullarına bakışı da sevgidir. Efendimiz hadiste anlatıyor ya hani. Bir kadının çocuğunu ateş atabilir mi diyor. Atamaz. Siz diyor o sevginin işte bilmem kaç katını Allah'ın kullarına sevgisini olarak düşünün diyor.
O muhabbet Muhammed'i doğurdu tabii ki. Efendimiz'i doğurdu. Sen olmasaydın, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım diyor Allah. En sevgili kulunu ortaya koyuyor. Biz de Allah'a inancımızdan dolayı, peygambere sevgimizden dolayı Muhammed kelimesi geçtiği zaman 3. Mehmet ayağa kalkarmış.
Kimdir hocam şimdi?
3. Mehmet, Osmanlı Padişahı Sultan Mehmet, Efendimiz adı zikredildiğinde ayağa kalkarmış.
Sultan Mehmet.
Düşünüyor musunuz siz?
Bir hatıra eylem olarak.
Hatıra tabii ki. Fatih Sultan Mehmet'in babası 2. Murat. Efendimiz'i 3 günde bir rüyasında görmezse rahatsız olurmuş. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar hepsi Muhammed sevgisidir. 2. Abdülhamit Han cennet mekan, kendi zamanında Fransız şair Voltaire var.
Evet.
Meşhur Voltaire. Onun Taassup diye bir tiyatrosu var. İstihbarat gidiyor ki, diyorlar ki efendim Voltaire'in Taassup isimli eseri Fransa'da Paris'e temsil edilecek. Orada da Voltaire Müslüman düşmanlığıyla, peygamber düşmanlığıyla Zeyd'le Hazreti Zeynep arasında radıyallahu anh ikisi arasında ilişkiler bir şeyler uydurup Efendimiz'e hakarette bulunan cümleler var orada. İkinci Abdülhamit bunu duyunca derhal elçilik vasıtasıyla diyor ki Fransız hükümetine bunu kaldıracaksınız temsilden. Tabi Osmanlı'ya o an çok bağlı Fransızlar. Bir sürü imtiyazları falan var. Bir şeyleri var. Onlardan korkusundan hemen Fransızlar bu oyundan kaldırıyorlar. Tabi Batı boş durmuyor. Bakıyorlar ki İslam alemini zor durumda bırakacak bu. Hemen o tiyatro İngiltere'ye gidiyor. Londra'ya gidiyor. Londra'da temsil edilecek o. Abdülhamit Han tabii ki hemen istihbaratını almış. Elçi vasıtasıyla yine haber gönderiyor. Diyor ki bunu oyundan kaldırın. Tabii İngilizler çok hin ya. Diyorlar ki ya biz biletleri sattık. Tarih belli oldu, günü belli oldu. Yapamayız diyorlar. Abdülhamit Han tekrar haber gönderiyor. Eğer diyor siz o oyunu oynatırsanız ben halife kimliğimle bütün İslam'ı alemi peygamber aleyhine tezvirat yaptırır, bütün dünyaya rezil ederim sizi diyor. Abdülhamit Han'ın bu politikasından dolayı onlar bu oyunu çekmek zorunda kalıyorlar. Peygamber sevgisi işte böyle bir şeydir bizde.
Evet. Ne kadar hassas hocam.
Çok hassas. Bakın Yavuz Sultan Selim Mısır seferinde. Dönüşte biliyorsunuz Mekke ve Medine Osmanlı topraklarına katılıyor. O zaman Hicaz bölgesi, Halep'te Emevi Camii vardır. Biz Halep'e çok gelip gittik hamdolsun. Halep'te Emevi Camii'ne geldiğinde hutbede İmam Osmanlı padişahı gelmiş. Tabi Halep'i almışlar, Hicaz'ı almışlar, Mısır'ı almışlar. Hutbedeyken Hadimül Haremeyn ifadesini kullanıyor. Hadimül Haremeyn, Mekke ve Medine'nin hadimi deyince bu Yavuz'un o kadar çok hoşuna gidiyor ki namazdan sonra kürkünü çıkartıp imama hediye ediyor.
Hizmetçisi.
Ondan sonra Osmanlı elkapları vardır. Osmanlı padişahları bir yere ferman yazarken işte sayarlar. Akdeniz'in sahibi, Karadeniz'in sahibi, Bosna'nın sahibi, Anadolu sahibi der der bir paragraf sürer o. Bir paragraf. Karşı düşmana üstünlüğünü göstermek için. En nihayetinde der ki Hadimül Haremeyn'dir. Yukarıdaki her şey hakimdir.
Yani hakimdir ama Medine'ye geldiğinde bu iş hadime, hizmetkara dönüşür.
Nihayetinde nihayet Hadim.
Hadimil Haremeyn ifadesini kullanıyor. Bu muhteşemdir. Bakın yine tabii bu aslında başlı başına bir olay. Osmanlı padişahlarının Mekke ve Medine'ye hizmetleri ve sevgisi çok başkadır. Yavuz Sultan Selim'den sonra biz bunları aldık. Bu hadim olduk oranın. Boş durdu mu Osmanlı durmadı. Ravza-i Mutahhara'da Efendimizin kabrinin olduğu yerde kandiller yanar. Onlar normalde diğer kandiller zeytinyağı ile yanar. Oysa Osmanlı onlara gül yağı göndermiştir. Efendimiz'e kokusu gül koksun diye gece yanan kandiller gül yağındandır. Biz Efendimizle gülü eşleştiririz.
Evet.
O yüzden biz kızlarımızın soyadını Ayşegül deriz. Fatma Gül deriz.
Fatma Gül deriz.
Bakın bu boşuna değildir.
Nurgül.
Nurgül deriz. Yani o gül peygamber sevgisinden dolayı bu gül sıfatı verilmiştir.
Evet.
Boşu boşuna değildir o yani.
Hocam peygamber sevgisi demişken meşhur şair Nabi'nin peygamber sevgisini anlatan şiiri var.
Evet. Abi. Evet.
Sakın terk edepten kuyi mahbubu hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu.
Muhteşem. Muhteşem. Tabi Nabi, Urfalı Nabi.
Urfalı Nabi.
Urfalı Nabi, Urfa'ya gittiğinizde Urfalı Nabi demezler. Şair Nabi derler. Şair Nabi.
Şair Nabi.
Çok meşhurdur orada. Çok önemli bir şahsiyettir. Esas ismi Yusuf'tur. Na olumsuzluk edatıdır. Şeyde, Arapçada.
Evet, olumsuzluk öneki.
Bi de olumsuzluktur. Na, bi. İki tane yokluktur. Nabi kendini yok görür, hiç görür. O varlık karşısında hiç görür kendisi.
Bir Farsça'da mıydı hocam?
Evet, bir Farsçadadır, öbürü Arapçadadır. İki tane olumsuzu birleştirmiştir, kendisi çıkmıştır Nabi. Yoksa Nabi bir isim değildir, Ahmet Mehmet gibi. Esas ismi Yusuf'tur. 1642'dir doğum yeri. Urfa'da doğmuştur. İstidatlı bir adamdır. Yani geleceği parlak olan bir insandır. Küçük yaşlarda eğitimi alır, sonra İstanbul'a gider. Tabii o zaman İstanbul şu anda olduğu gibi her şeyin merkezi. Payitaht orası. Ticaretin, kültürün, sanatın, aklınıza ne gelirse gelsin. Anadolu'da yetişen büyük şairlere baktığımızda hep kendini İstanbul'da görürler. Mesela Erzurumlu Nef'i vardır. O da İstanbul'a gitmiştir. Yani istidat İstanbul'dadır.
Hicivci Nefi.
Hicivci Nefi muhteşem bir adamdır. Nabi İstanbul'a gider. 4. Mehmet dönemidir. İşte Osmanlı'da o zamanlarda hami edinme yolları vardır. Eğer sizde bir özellik varsa devlet adamları sizi korur, kollar, sizin arkanızda dururlar.
Meziyetinize güvenerek.
Meziyetinize göre sizi görürler. Orada devrin sadrazamlar tarafından ilgi görmüştür Nabi. Daha sonra 1678'de hac yolculuğu vardır. Nabi'nin eserleri arasında bir Tuhfetül Haremeyn var. Tuhfetül Haremeyn Mekke ve Medine'nin armağanı demektir. Hac yolculuğunu anlatır o kitapta. O eserde 1678'de İstanbul'dan bir heyet çıkıyor. O heyetle beraber tabii o kadar şükretmemiz lazım ki biz şimdi 1,5 saatte Mekke'deyiz. 1,5 saatte oradayız. Oysa o zamanlar aylar sürüyor. 5-6 ay sizin yolda geçiyor sizin.
Hocam yolculukta mı yazmıştı?
Tabii yolculuk sırasındaki izlenimleridir bu. Başlıyor İstanbul'a itibaren. Tabii Mısır üzerinden gidiyor onlar. Yolculuk sırasında yazdığı o Mekke ve Medine'nin faziletleri, yolda karşılaştığı olaylarla ilgili muhteşem bir nesirdir bu.